Hindistanlı Doktor Bharat Agarwal, Houston'da bulunan M D Anderson Kanser Kliniği laboratuvarlarında Hint safranı olarak da bilinen zerdeçal gibi baharatları tıbbi amaçlı kullanmayı deniyor.
The spices have been shown day in and day out again.
Bu baharatlar yüzyıllardır et ürünlerini uzun süreli saklamak için kullanılıyor, mantar, bakteri ve virüslere karşı direnç oluşturuyor.
Okay, and these spices are antifungal, antibacterial, antiviral.
Doktor Agarwal araştırmalarının çoğunda köri sosunun yapımında kullanılan zerdeçal baharatındaki kürkümin adlı maddeye yoğunlaşıyor. Kürkümin, kanser tümörü hücrelerinin üremesini engelliyor. Bazı doktorlar kanser hastalığının tedavisi için baharat kullanmayı ciddiye almasa da Doktor Agarwal bunda ısrarlı. Doktor bu konuda yalnız olmadığını söylüyor.
There is a, at least half a dozen clinical trials appeared last year alone on curcumin.
Yalnızca geçen yıl kürkümin üzerine ondan fazla klinik deney yapıldı.
They are as many as hundred milligrams is enough to down-modulate all the inflammatory biomarkers in the people.
yüz miligram kürküminin insanlarda iltihap oluşturan kimyasalları engellediği görüldü. Üstelik bu deneyler fareler üzerinde değil insanlar üzerinde yapıldı.
We are not talking about rat or mice or anything.
Ancak Agarwal, kurkumin ya da başka bir gıdanın kanseri önlemede mucize yaratamayacağını vurguluyor. Doktora göre sürekli aynı gıdaları tüketmekten kaçınmalı, çeşide yönelmeli ve doğal gıdalarla beslenmeli.
It is believed there are eight hundred different kind of food items out there.
sekiz yüz farklı gıda çeşidi var. Ancak sıradan bir Amerikalı yalnızca on çeşit gıda tüketiyor.
eight hundred. An average American eats no more than ten.
Sofralarınıza biraz çeşit katın.
So variety is the name of the game.
You really are, you know, not a fan of blue cheese, you could do this.
Atlantalı aşçı Hans Ruffert da pişirdiği yemeklerde çeşide önem veriyor. Ancak Ruffert özellikle sağlıklı beslenmeye önem veriyor. Çünkü kendisi de kanseri yenmiş. Hastalık nedeniyle Ruffert'ın midesi ve yemek borusunun bir kısmı alınmış.
I know what radiation is like. I know what chemo is like. I know what surgery is like.
Radyasyonun, kemoterapinin nasıl bir şey olduğunu iyi biliyorum, ameliyat olmanın da.
And so when I'm up there and talking about how these foods benefit you, I'm not reading from some book.
O yüzden hangi gıdaların sağlığa yararlı olduğunu açıkçası kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
To know that is to live that. And I, and I have
Doktor Agarwal'a göre gıdalardaki kimyasalları incelemek, genetik etkenler üzerine yapılan pahalı araştırmalardan daha etkili.
These genes are going to be with us no matter what.
Sahip olduğumuz genleri değiştirmemize imkan yok.
So we are not going to be able to fix those.
Bu konuda yapılan araştırmalara gereğinden fazla para harcanıyor.
Okay? But that's where all the money is going in.
Doktor, kürkümin gibi baharatların sağlığa yararlı olduğunun uzun süredir bilindiğini söylüyor.
And the natural compound is working very well.
Son derece faydalı olan bu doğal bileşim binlerce yıldır kullanılıyor ve oldukça ucuz.
And it has been used for thousands of years.
Dünyanın yaşlı nüfusu arttıkça hastalıkların tedavisi kadar bunların oluşumunu engelleyecek sağlıklı beslenme gibi önlemler de önem kazanıyor. Seda Çoban, Amerika'nın Sesi, Washington.